Sene beş yüz yetmiş bir, Nisan ayının yirminci Rebiülevvel ayının on ikinci günü Amine Hatun anlatıyor. Mübarek olsun, Rebiülevvel ayındayız şu anda. Tam doğum zamanı Hazreti Amine Validemiz. Amine ider çün vakt oldu tamam, kim vücuda gele ol hayrul enam. Ondan önce de tam doğum zamanı bir bayrak doğuda, bir bayrak da Kabe'de doğum yaptım diyor. Yani e, Amine Hatun Muhammed anesi ol sedeften doğdu ol dürdanesi. Sedef, sedefe benzetiyor annesini. Kendisini de teşbih yapıyor, güzel edebi bir teşbih. İnci tanesi. İnci tanesi, dürdane. Evet, dürdane. İnci tanesine benzetiyor. Amine Hatun Muhammed anesi ol sedeften doğdu ol dürdanesi. Çünkü Abdullah'tan olduğu hamile vakter içti heftevu eyyam ile. Haftalar geçti, günler geçti, vakit yaklaştı, geldi. Didi gördüm ol Habibin anesi bir acep nur kim güneş pervanesi. Bir, bir nur gördüm, güneş pervane olmuş, etrafında dönüyor. Bir acep nur kim güneş pervanesi. Berk urup çıktı, bir şimşek çakıp çıktı evimden nagihan. Göklere dek nur ile doldu cihan. Öyle anlatıyor. Gökler açıldı. Ve feth oldu zulem. Karanlıkların tamamı hep dağıldı. Ve feth oldu zulem. Üç melek gördüm o aydınlıkta. Üç melek gördüm. Elinde üç alem, üç bayrak. Biri meşrik, biri mağripte, biri doğuda, biri batıda, biri damında dikildi Kabe'nin. Bir hazırlık var. Uçak piste inerken yeryüzündekiler kulakları tıkalı, elinde sallıyor ya, buraya gel diyor. Yer gösteriyor. Onun gibi alem işte o. Alem gösterdiği. Yeryüzüne teşrif ediyor Yüce Peygamber, kainatın serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzüne doğuyor diye bütün ehli sema yer, sema yeryüzüne inecek. Ondan önce üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağripte anın, biri damında dikildi Kabe'nin. İndiler gökten melekler saf saf, fevç fevç, bölük bölük. İndiler gökten melekler saf saf. Kabe gibi Kıldılar evim tavaf. Benim evimi, Peygamberimizin doğum doğduğu evi Kabe gibi dolaşmaya başladılar. Tavaf etmeye başladılar. Kabe gibi kıldılar evim tavaf. Geldi huriler bölük bölük. Bur yüzleri nurundan evim doldu nur. Hem hava üzere döşendi bir döşek. O döşeğin adı adı Sündüs. Döşeyen anı melek. Çün göründü bana bu işler ayan. Ben böyle rüya falan görmedim diyor. Bak bunları açıktan gördüm diyor Hazreti Amine Validemiz. Çün göründü bana bu işler ayan. Hayret içre, kim hayret olmaz tabii. Herkes hayrette kalır. Hayret içre kalmış idim ben hemen. Çevre yanıma gelip oturdular. O semadan inenlerin çevre yanıma gelip oturdular. Mustafa'yı birbirine muştular. Müjdelediler. Muhammed Mustafa dünyaya geliyor dediler. Mustafa'yı birbirine muştular. Dediler bana, oğlun gibi hiçbir oğul yaradılalı cihan, bu cihan yaradılı gelmiş değil. Bu cihan böyle bir evlat görmedi. Yaradılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil, kadri yüce, kıymeti yüce, kadri cemil, bir anaya, hiçbir anneye vermemiştir ol celil. Nasıl anlatıyor ya? Ulu devlet buldun ey dildarı sen. Büyük devlete kavuştun sen. Doğu serdir senden ol hulki hasen. Senden dünyaya gelen bu çocuk en güzel ahlak üzerine doğan bir çocuktur. Güzel ahlakın sembolü, üsve-i hasene modeli, en güzel model. Öyle bir çocuk doğuruyorsun sen. İnnemâ bu'istu liyutemmime mekârimel ahlak. Şüphesiz ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyen peygamberi doğuruyorsun sen. Ey Amine. Evet. Ulu devlet buldun ey dildarı sen, doğu serdir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. İlmi ledün diye bir ilim varmış. Bu ilim vehbidir. Vehbi, Allah vergisidir. Çalışarak kazanılmaz. Vehbi ilim ve mutlak doğru olan bir ilimdir. Ona nefis karışmaz, şeytan karışamaz. Allah vergisine karışamaz. Mutlak doğru bilgidir. Vehbi ilim.
Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. İlmi ledün sultanı, padişahı. Bu gelen tevhid-u irfan kânıdır. Tevhid marifetinin kaynağı. Tevhid, kelime-i tevhid hakikatinin kaynağıdır. Bu gelen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-u irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek. Bütün felek, bütün yıldızlar, kehkeşanlar, galaksiler, her şey onun hürmetine döner. Onun hürmetine hareket eder. Bu gelen aşkına devreyler felek. Yüzüne, onun yüzünü görmeye müştaktır insu melek. Onun için indiler. Böyle bir yüce peygamberin doğum ayındayız.